Yağmur İstanbul'un dar sokaklarını yıkarken, Murat arabasının direksiyonuna sıkıca tutunmuştu. Evliliğinin 3. yılıydı ama sanki yıllar geçmiş gibi hissediyordu. Eşi Elif son zamanlarda soğuktu, konuşmaz olmuştu. Eve girdiğinde onu hep telefona gömülmüş halde buluyor, bir türlü aynı masada kahve bile içemiyorlardı artık. O gece yine tartışmışlardı. Elif çantasını alıp annesine gitmişti. "Biraz kafa dinleyeceğim," demişti buz gibi bir sesle. Murat, ne yapacağını bilemeden direksiyonu çevirdi. Belki kayınvalidemle konuşurum, diye düşündü. O hep Elif'i anlar, belki aramızı düzeltmem için bir şey söyler. Bir saat sonra Beykoz'daki o eski taş evin önündeydi. Kapıyı açan kadın, Nurten Hanım, onun yüzüne baktığında hafifçe şaşırdı. "Murat, Elif yanında değil mi?" "Değil, tartıştık biraz, buraya geldiğini düşündüm." Kadın derin bir nefes aldı, kenara çekilip içeri davet etti. "Gel içeri oğlum, ıslanmışsın." Evin içi sıcaktı. Vanilya ve kahve kokusu birbirine karışmıştı. Nurten Hanım üstüne battaniye getirdi, sobanın yanına bıraktı. "Yine mi kavga ettiniz?" Murat başını eğdi. "Bilmiyorum neden böyle oldu. Sanki artık beni görmek bile istemiyor." Kadın bir süre sustu, sonra pencereye baktı. "Elif zor bir dönemden geçiyor. Ama sen de çok sessizsin Murat. Kadınlar bazen sadece bir kelime, bir dokunuş bekler." Murat o anda kadının gözlerine baktı. Gözlerinde hem annelik şefkati, hem bir tür yalnızlık vardı. Gece ilerledikçe yağmur dışarıda daha da hızlandı. Elif hala gelmemişti. Nurten Hanım, "Kal burada bu gece," dedi. "Bu havada geri dönme." Murat itiraz etti ama sonunda kabul etti. Kadın mutfakta çay hazırlarken Murat onu izliyordu. İnce parmaklarıyla bardağa şeker atarken bile bir zarafet vardı. Elif annesine benzemiş, diye düşündü. Ama sonra fark etti, aslında Elif'in onda olmayan bir sıcaklık vardı Nurten'de. "Çayın şekersiz miydi?" diye sordu kadın. "Fark etmez, sen nasıl içiyorsan öyle olsun." Kadın gülümsedi. "O zaman biraz tatlı olsun. Hayat zaten yeterince acı." Bu cümle Murat'ın içinde yankılandı. Sessizlik, sonra birden elektrikler gitti. Ev karanlığa gömüldü. Nurten el yordamıyla mum aramaya gitti, Murat da peşinden. Koridorda karşılaştıklarında yanlışlıkla birbirine çarptılar. Kadının eli onun göğsüne değdi, sonra hızla çekildi. "Ah, özür dilerim, karanlıkta." "Sorun değil." Ama o anda bir şey oldu. O kısa temas bir kıvılcım gibiydi. Murat salona döndü, kadın mumu yaktı. Işık titrek bir şekilde yüzlerine vuruyordu. Nurten Hanım'ın yüzünde o an bir kırılganlık, bir yorgun güzellik vardı. "Aslında bazen diyorum ki, insan her yaşta sevilmek ister. Ama kimse duymuyor." Murat şaşırdı. "Siz, yalnız mısınız?" Kadın hafifçe başını eğdi.
Kocam seneler önce gitti. Elif küçüktü o zaman. Sonra kimseye güvenemedim. Sessizlik yine çöktü. Dışarıda yağmur, içeride iki yabancı kalp birbirini hissetmeye başladı. Saat gece 2'yi geçtiğinde Nurten Hanım ayağa kalktı. Sana bir yastık getireyim, kanepede uyuyabilirsin. Murat başını sağladı ama o an sormak istediği bir şey vardı. Elif gerçekten beni seviyor mu sizce? Kadın bir an durdu, sonra yavaşça konuştu.
Bazen sevgi susar Murat.
Ama bazen de yanlış kişiye yönelir.
Göz göze geldiler.
O an her şey dondu. Yağmurun sesi bile sustu sanki. Kadın bir adım geri attı. Uyumaya çalış, geç olur. Ama sesi titriyordu. Murat sabaha kadar uyuyamadı. Kadının mutfaktan gelen ayak seslerini dinledi, sobanın çıtırtısını, bir de kalbinin ritmini. Sabah olduğunda Elif hala ortada yoktu. Nurten kahvaltı hazırladı, gülümsemeye çalıştı ama gözleri yorgundu. Dün gece için teşekkür ederim, dedi Murat. Kadın başını salladı. Ben teşekkür ederim, seni dinlediğin için. Tam kapıdan çıkacakken, Murat durdu. Elif gelirse, söyle, ben hala onu seviyorum. Kadın gülümsedi ama gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Söylerim, ama bazen Murat, sevgi iki kişilik değildir. Kapı kapandı. Kadın uzun süre kapının önünde durdu, sonra elini kalbine koydu. Ne yapıyorsun Nurten, diye fısıldadı kendi kendine. Ama çok geçti. Kalbinde bir şey uyanmıştı. Tehlikeli, yasak ama gerçek bir şey. O gece Elif eve döndü. Annesi onu kapıda karşıladı. Murat geldi mi? Diye sordu Elif. Kadın derin bir nefes aldı. Evet, ama sadece konuşmaya geldi. Elif kaşlarını çattı. Ne konuştu? Sadece seni.
Ama Nurten'in sesi titredi.
Elif bunu fark etti. Anne, iyi misin? İyiyim kızım, sadece yorgunum. Elif yukarı çıktıktan sonra, kadın aynaya baktı. Aynadaki yansıması sanki başka biriydi. Yıllardır hissetmediği bir sıcaklık yanaklarına vurmuştu. Murat'ın gözlerini hatırladı, o bakışı. Kendini durdurmak istiyordu. Ama o gece Murat'ın bir mesajı geldi. Sizinle konuşmak istiyorum. Sadece biraz anlamak için. Kadın telefona baktı. Titreyen elleriyle sadece bir kelime yazdı. Yarın. Ve o anda her şeyin değişeceğini biliyordu. Ertesi gün hava açıktı ama Nurten'in içi fırtınalıydı. Elinde telefon, pencereden dışarı bakıyordu. Yarın demişti, şimdi o yarındı. Murat gerçekten gelecekti. Kalbi deli gibi atıyordu. Sabah Elif erken çıkmıştı, biraz alışveriş yapacağım deyip gitmişti. Nurten kapıyı kapattı, aynaya baktı. Saçını topladı, sonra yeniden bıraktı. Ne yapıyorum ben?
Diye fısıldadı. Ama içindeki ses susmadı. Sadece konuşacaksınız. Kapı çaldı.
Murat.
Üzerinde sade bir mont, elinde küçük bir çiçek buketi vardı. Bunlar teşekkür için, dedi utanarak. Kadın çiçekleri aldı, uzun uzun baktı.
Lale.
Her zaman sevdiği çiçek. Gel içeri Murat, dedi yumuşak bir sesle. Ev sessizdi. Sobada hafif bir çıtırtı, fonda uzaktan gelen bir radyo sesi, eski bir Türkçe aşk şarkısı çalıyordu. Kalbim seninle dolu ama söyleyemem. Kadın çiçekleri suya koyarken Murat ona baktı. Bu kez bir anne gibi değil, bir kadın gibi görüyordu. Dün söyledikleriniz kafama takıldı, dedi Murat. Bazen sevgi yanlış kişiye yönelir dediniz ya. Kadın dönüp baktı. Gözleri parlıyordu. Sadece bir söz söyledim Murat. Fazla ciddiye alma. Ama doğruydu. Çünkü ben. Kadın hemen araya girdi.
Dur.
Sakın devam etme. Neden? Çünkü ne söyleyeceğini biliyorum. Ve o kelimeleri duyarsam geri dönemem. İkisi de sustu. Dışarıda kuşlar öterken içeride zaman durmuş gibiydi. Murat adım adım yaklaştı. Belki de zaten dönmemeliyiz. Kadın gözlerini kapattı. Kalbi hızla atıyordu.
Ben senin kayınvalidenim Murat.
Ve ben sadece bir kadının gözlerinde kendimi buldum, dedi fısıldayarak. Yaşını, unvanını değil, kalbini gördüm. Kadının gözlerinden yaşlar süzüldü. Bu doğru değil, dedi. Elif senin karın. Ama artık bana bakmıyor bile. O senin karın. Ve sen. Kadın elleriyle yüzünü kapattı. Lütfen git Murat. Lütfen. Murat bir an durdu, sonra geri çekildi. Peki ama bil, ben bunu istemedim. Hiçbirimiz istemedik, dedi kadın. Kapı kapandı. Nurten dizlerinin üstüne çöktü. Sessizce ağladı. Günler geçti. Murat gelmedi. Elif bir şeyden şüphelenmiyordu ama annesinin gözlerindeki o garip ışıltıyı fark ediyordu. Anne, bir şey mi var? Yok kızım, neden olsun? Ama her gece Murat'ın sesi, yüzü, o bakışı aklından gitmiyordu. Bir akşam Elif sofrada otururken telefonunu açtı, gülümsedi. Murat'la barışıyoruz galiba, dedi. Bana mesaj attı, konuşabilir miyiz? Diye. Nurten'in kalbi sıkıştı. Çok güzel kızım, konuşun tabii. Elif heyecanla hazırlanırken Nurten sessizce balkona çıktı. Gözleri doldu. O konuşacak, ben susacağım diye düşündü. Gece oldu. Nurten uyumadı. Evin her köşesi Murat'ın hatırasıyla dolmuştu. Sabah olduğunda kapı çaldı. Bu kez Elif'ti ama yüzü bembeyazdı.
And. Dedi titreyerek.
Murat kaza yapmış. Kadın dondu.
Ne?
Nerede? Hastanedeler, az önce aradılar. Koşarak çıktılar. Hastaneye vardıklarında Murat bilincini yeni yeni toparlıyordu.
Kolunda sargı, alnında kesik ama yaşıyordu.
Elif ağlıyordu.
Çok korktum Murat, gerçekten çok korktum. Murat ona baktı, sonra gözleri Nurten'e takıldı. Kadının bakışı sessizdi ama içinde fırtına vardı. Elif odadan çıkınca Murat alçak sesle konuştu. Sizi görünce yaşamak istedim. Sus Murat, yeter. Neden kaçıyoruz? Çünkü biz yanlışız.
Ama hisler.
Hisler bazen cehenneme götürür. Kadın ayağa kalktı. Artık birbirimizi görmeyeceğiz. Elif sana dönmek istiyor, bu senin şansın. Onu sev, olur mu? Murat başını eğdi.
Ya seni unutamazsam?
Unutmak değil, affetmek gerek. Hem beni, hem kendini. Kadın hastaneden çıktı. Gözyaşlarını gizleyerek yürüdü. Yağmur yeniden başlamıştı. Her damla kalbine vuruyordu sanki. Aradan haftalar geçti. Elif'le Murat yeniden bir araya geldi. Görünürde her şey normaldi. Ama Murat'ın içindeki sessizlik daha da derinleşmişti. Bazen geceleri balkona çıkar, uzaklara bakar, o eski taş evi düşünürdü.
Nurten.
Bir gün Elif annesini yemeğe çağırdı. Beraber olalım dedi. Kadın önce tereddüt etti ama sonra kabul etti. Akşam oldu. Masada üçü vardı. Elif gülüyordu ama Murat konuşmuyordu. Nurten sessizce yemeğini karıştırıyordu. Bir ara Elif mutfağa gidince Murat başını kaldırdı.
Göz göze geldiler.
Bir saniyelik bir sessizlik ama içinde bir ömürlük duygu. Nasılsınız? Diye sordu Murat. Kadın gülümsedi. Artık iyiyim.
Siz?
Ben, hala kendimi bulmaya çalışıyorum. Bulursun. Ama yanlış yerde arama. Elif geri döndü, masaya oturdu. Ne konuşuyorsunuz? Eski günleri, dedi Nurten. Elif gülümsedi. Annem hep geçmişi sever. O akşam Nurten eve dönerken paltosunun cebinde bir not buldu. Küçücük bir kağıt parçası. Bir gün cesaret edebilirsem sana sadece teşekkür edeceğim. Çünkü beni sevmek bile bana insan olduğumu hatırlattı. Kadın notu avuçlarının arasında sıktı. Yüzünü gökyüzüne çevirdi. Ben de seni affediyorum, Murat, dedi. Ama artık kalbimde değil, duamdasın. Yıllar geçti. Elif ve Murat bir çocuk sahibi oldu. Nurten torununu ilk kez kucağına aldığında gözlerinden yaşlar aktı. Elif, anne, neden ağlıyorsun? Diye sordu. Çünkü kalbim ilk defa huzurlu, dedi. Bir gün Murat balkonda otururken postacı geldi. Bir zarf bıraktı. Zarfın üzerinde Nurten'in el yazısı. Murat'a belki bir gün okursun. Zarfın içinde tek bir cümle vardı. Bazı aşklar yaşanmaz, yaşatır. Murat o cümleyi defalarca okudu. Sonra gökyüzüne baktı. Güneş batarken rüzgar hafifçe yüzünü okşadı. Bir an Nurten'in sesini duyar gibi oldu. Hayat zaten yeterince acı, biraz tatlı olsun.
O an gülümsedi. Ve ilk kez geçmişi bırakabildi. Ama bazen geceleri rüyasında yine o evin kapısını çaldığını görür. Nurten kapıyı açar, "Gel içeri oğlum, ıslanmışsın" der. Ve o an dünya bir kez daha susar.